İyi günler hocam, iyi dersler.
İyi dersler hocam.
İyi günler.
İyi günler.
Biz Büşra'nın velileriyiz. Müsaitseniz sizinle görüşmek istiyoruz biraz.
Tabii buyurun. Konu neydi?
Büşra bir maket yaptı. Ödev vermişsiniz. Epey de uğraştı. Düşük not almış. Şaşırdık.
Evet, düşük not verdim. Çünkü ödevi kendisi yapmamış. Bir çocuğun bir maketi bu kadar mükemmel yapması mümkün değil. Siz yaptınız değil mi?
Yetiştiremeyeceğini düşündüğümüz için yardım ettik tabii.
İki tane yaparak mı?
Aslında bir tane yapacaktım da. Feride ben daha iyisini yaparım deyince.
Ee, peki şeyi öğrenmek istiyorum. Hangisi daha iyi olmuş sizce?
<clears throat> Şimdi sırası değil Feride.
Öyle mi diyorsun?
Hmm.
Bakın, biz bu ödevleri çocukların sorumluluk duygusu gelişsin diye yaptırıyoruz. Siz karışmamalıydınız.
Haklısınız öğretmenim. Aslında biz de eğitimciyiz ama... Yanlış mı yaptık, ne yaptık biz ya?
Ee, biz şey yardım edelim diye şey yaptık ama abarttık demek ki. Özür diliyoruz öğretmenim. Ben hemen gidiyorum, malzeme alıyorum. Şimdi yarın Büşra kendi yapıp getiriyor. Söz.
Tamam yapsın. Ama rica edeceğim, bu sefer müdahale etmeyin.
Yok yok, ee, bakmayacağız bile. Hiç merak etmeyin. Kendi yapacak tamamen.
Peki, iyi günler.
İyi günler öğretmenim. Oh! Feride. Ay vallahi kendimi öğrenci gibi hissettim ya. Şurada tek ayak üstünde dur dese duracağım.
Aşırı derecede utandım. Gidelim mi?
Yürü yürü yürü.